Evet arkadaşlar, Ayvalık'ta tarih Cunda Adası'ndan başlar. Burası Cunda Adası. Görmüş olduğunuz gibi. Size Ayvalık'ta Cunda Adası'nın sıfır noktasındaki başlayan hayata ve bir zamanlar insanların bir kuşun bile uçmadığı yerlerden önceki yerlerin yaşadığı yerlere götüreceğim sizi. İnsanlar daha gelmeden önce buralarda koloniler kurmuşlar. İşte o kolonilerden biri Midilli Adası'ndan başlayıp Kidonya, yani eski Cunda adının ismini başlayan antik kent. Burasının milattan önce 1200'lü yıllarda kurulduğu tahmin ediliyor. Şimdi sıfır noktasına doğru gidiyorum. Görmüş olduğunuz yapı Rahmi Koç Müzesi'dir. Bu arkadaşlar da mezunluğunu kutluyorlar galiba. Çünkü üstlerinden anladım.
Merhabalar.
Küçük küçük küçük. Hey, misafir kabul ediyor mu?
Şu binada yaşanmaz mı be? Ne kadar zarif, ince yapmışlar. İçi boş mu acaba? Restore edilmeyi bekliyor galiba. Tamamı bitmiş. İşte burası. Ayvalık'ta tarih Cunda Adası'ndan başlar. Ve Ali Bey Adası. İşte oranın en eski tapınağı burası.
Mesela hiç güven vermeyen bazı kişiler.
İşte burası Kidonia Panagia Ayazması burası. Yıkılma tehlikesi olduğu için insanlar fazla yaklaşamıyor. O yüzden uzaktan seyretmeye yetiniyor. Ama biz şöyle bir etrafını gezdikten sonra turuma devam edeceğim. Gerçekten etkileyici bir manzara. Şöyle içini göstereyim. İşte kuşların yuvası, kertenkelelerin yeraltı dünyası. Herkesin bir uğrak yeri merkezi olmuş. İşte herhalde papazın baş ayin yapıldığı yer. Etrafı bu şekilde. Yarısı yıkılmış. Burası herhalde büyük bir katedral gibiydi. Yel değirmenini görüyorsunuz. Yani o zamanki antik çağına göre böyle bir katedral olması gayet doğal. İşte kilise kalıntıları bunlar.
Şu anda bu görmüş olduklarımızın hepsi milattan önce 2000 ila 1000'li yıllar arasına dayanıyor. İşte görmüş olduğunuz gibi Ayvalık'ta tarih tam olarak buradan başlıyor. Midilli Adası'ndan buraya göç ediyorlar Yunan kolonileri ve burada Ayvalık ilçesinin temelleri atılıyor. Tepe üzerine kurulmuş bir kenttir Ayvalık Adası. Şu görmüş olduğunuz karşı yer Çanakkale Bahremkale'dir. Oraya da gideceğim ama henüz ulaşımı bulamadım nereden gideceğimi. Bakacağız. Öğrenip öyle gideceğiz. Anladığım kadarıyla burada gene bir ibadethane açılmış ama bu cami mi? Cami galiba. Evet, cami yapmışlar. Dediğim gibi tepe üzerine kurulan şehirler vardır. Tıpkı İstanbul gibi. Burası da tepe üzerine kurulmuş bir kenttir. Ufak da olsa tarihi bir şehirdir. İşte şöyle güzel güzel müstakil evler yapılmış daha sonra. Nüfus mübadelesinden önce buralarda gerçekten Rum nüfusu baya baya çokmuş. Nüfus mübadelesi 1928'de yapıldığında çoğu Rum vatandaşlar Yunanistan Midilli Adası'na gitmiştir. Oradaki Türkler de buraya göç etmiştir. Siyasi sebeplerden dolayı. İşte tam olarak bu şekilde. Çok hoş gerçekten. Hepsini bir arada yaşıyorsunuz. Tarih var, müstakil yaşam var, güzel hayat var, temiz hava var. Gerçekten insanın yaşayası geliyor burada. Şimdi caminin içine gireceğim. Bakalım nasıl.
Oradan dolaşılıyor mu? Herhalde.
Burası kitapçık alanmış. Ben yanlış gördüm. Burası ibadethane değil, cami değil, kitaplık satan yermiş. Neyse. Böyle turumuza devam ediyoruz. Burası tarihi bir manastırın, yani katedralin olduğu yer olduğu için, daha doğrusu o zaman pagan dini olduğu için manastırlar çoktu. Manastır olduğu için burada her an her yerini kazdığınız zaman tarihi bir eserle karşılaşabilirsiniz. Örneğin burada bir duvar var. Bunun gibi örnekler olabilir. Kedicik. Şimdilik buradan aktaracaklarım bu kadar. Burası dediğim gibi tepe üzerine kurulmuş bir yer. Şimdi sahile doğru gidiyorum. Sahil bildiğiniz güncel yeni sahil. Yani orada pek tarihi yerlere rastlamak mümkün değil. Ancak böyle cumbalı evler olabilir. Onlardan da bol bol zaten resimlerde paylaşıyorum. Daha çok buranın şehri varsa, tarihi varsa tarihini çekiyorum. Sonra bir tarihi cami var. Şimdi oraya doğru gideceğim. Bakalım orada neler göreceğiz. Görüşmek üzere diliyorum. Canım ya. Gözüne ne yapmışlar?
Videomu tamamlamadan önce size tarihi camiyi de göstermek istedim. O yüzden buraya getirdim. Burası gene Türklerin zamanında geldiğinde yaklaşık 1400'lü yıllara tekabül ediyor. 1300-1400'lü yıllara tekabül ediyor. Şöyle bir cami ama Türklerin geliş tarihi 1300 lira 1400 lira. Bu biraz daha sonraki yapılardan olabilir. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Şimdi içine bakalım. İşte içerisi de böyle şirin bir mescit tarzında cami. Gezim şu andalık bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.